Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Sahilden geldik şimdi oğlumla gezdik, dolaştık. Size de birkaç kare çektim oralardan. Hava çok güzel, güneşli bugün. Ama güneş olmayan yerler gerçekten soğuktu. Karnımız acıktı. Hemen koşa koşa kendimi mutfağa attım ve çorba yapıyorum. Ne çorbası? Yoğurt çorbası. Yoğurdu, unu karıştırdım. Üzerine su ekleyip kaynattım. Şimdi şehriye döküyorum üzerine. Şöyle yıldız şehriyelerim vardı. Onlardan koyuyorum.
Anne arabayı.
Şehriyeler piştikten sonra da üzerine tereyağlı nane yakıp dökeceğim ve çorbam hazır olacak. Basit bir çorba. Bunu ben sık sık yaparım. Oğlum da çok seviyor bu çorbayı. O yüzden sık sık yapıyorum. Çocukların sevebileceği bir çorba. Size de denemenizi tavsiye ederim çocuklarınıza.
Okullar tatil, evdeyiz. Bu yüzden ben pek fazla iş yapamıyorum. Çünkü canı sıkılıyor oğlumun. Sürekli bir şeyler yapmak istiyor benimle. Sadece inanır mısınız, evi topluyorum ve günlük süpürüyorum, o kadar. Zaten yemek, mutfak toparla, çamaşır yıka bayağı bir zaman alıyor biliyorsunuz. O yüzden bu hafta böyle bir es verdim gibi oldu temizliğe. Aslında camları silmek istiyorum. Çocuk odasından başlayıp yatak odasına. En son balkonu sileceğim. Salonumun camı temiz. Bakalım bugün bir tane cam silebilir miyim diye düşünmüyor değilim yani. Ruh haline bağlı oğlumun. Bir de Ege'nin dolabını temizlemek istiyorum. Hem eskiyenler, küçülenler var. Onları ayırmak istiyorum. Bir de Ege'nin dolabı iki katlı. Şimdi artık kendi kıyafet seçiyor. Öyle şeyler başladı. Bu yüzden de montları normalde aşağıda, dış giyimleri, yukarıda kıyafetleri var. Onlara bir yer değiştirmek istiyorum. Yani kıyafetleri aşağı alayım. Çünkü tırmanmaya çalışıyor bu sefer yukarıya. Olmuyor. Tehlikeli oluyor. Onları aşağı alayım diyorum. Bakalım, böyle bir planım var. Neler yapacağız? Yani bugün onları da yapabileceğim kesin değil ama bir niyetim var. Denerim en azından. Yapamazsam haftaya. Bu hafta böyle geçer. Siz neler yapıyorsunuz?
7.
Nasıl geçiyor tatil? Bizimki böyle. Evdeyiz. Karabük'e gittik geldik. Her zamanki bu arada çekemedim. Çünkü birazcık orada yoğun geçiyor günlerim. İnanın bir hafta nasıl geçti hiç şey yapamadım.
Böyle yapın.
Anlayamadım. Çabucak geçti. Her gün dışarıda oluyoruz orada. Her gün bir yere gidiyoruz. Bu yüzden Ege hasta oldu orada. Biraz ateşi çıktı. Bir günde öyle yattı, dinlendi. Yani gittik geldik, yine evimizdeyiz. Devam işlere.
Abi şuraya. Abi. Abi.
Şimdi çorbamı yapa göreyim ben. Kaynasın, birer kasede içeriz oğlumla. Sonra görüşürüz. Ben yemek yapmaya mutfağa geldim. Ne yemek yapacağım? Dolabımda karnabahar vardı. Şöyle hafif karnabaharı haşladım. Şimdi burada borcamıma birazcık un koyuyorum.
Bala babalam.
Tuz. Şöyle birazcık zerdeçal. Biraz karabiber. Biraz pul biber. Sıvı yağ. Ve bu karışımı sütle böyle açıyorum. Şey eklemeyi unuttum. Salça ekleyecektim. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı da salça ekledim. Sosumun kıvamı şöyle görünüyor. Ben aslında sarımsak da ekleyecektim buna. Fakat sarımsak kalmamış evde. Haşladığım karnabaharları borcamıma alıyorum. Şöyle birazcık ezeceğim. Bu karışımı üzerine ekliyorum. Karışım şu şekilde her tarafına gelecek karnabaharların.
Ben de karışım.
Karnabaharların ezilmesinde hiçbir sorun yok. Zaten piştikten sonra dilim dilim börek gibi kesip yiyeceğiz. O yüzden hatta bunu çiğden de koyabilirsiniz. Ama o zaman pişme süresi birazcık daha uzuyor. Ben böyle hafif önden bir haşlama yaptım.
Hayır.
Ve şöyle yayıyorum. Bunu 200 derecelik fırına üzeri kızarana kadar bırakacağım. Ondan sonra karnabaharımız hazır olacak. Karnabahar fırında olurken de hemen şöyle buzluğumda bakla vardı. Baklayla patatesi küp küp doğradım patatesi. Baklayı da yanına yıkadım, ekledim. Bundan bir sulu yemek yapacağım. Sulu yemek olsun istedim. Canım çekti sulu sulu. Bakalım nasıl olacak, hiç denemedim ben bakladan yemek. Patatesli soğanı kavurup salçayla birleştirip sonra hafif, çok hafif ama su ekleyeceğim. Pişireceğim. Tadını merak ediyorum.
Anne bu.
Bugün dolapta olanlarla böyle bir menü çıkardım. Şöyle patatesli bakla birazcık fazla pişirmişim. <laughs> Olmuş ama lezzeti çok güzel olmuş. Ben üzerine dereotu koydum. Karnabahar da çok lezzetli olmuş. Burada da dünden kalma içli köfte vardı. Onu da hemen fırının sıcağıyla ısıttım ve onu da tüketelim istedim. Bizlere afiyet olsun.
Tam değil.
Yarın misafirim gelecek. O yüzden valla uzun zamandır da canım tiramisu istiyordu. İşlerimi bitirdim. Banyoyu temizledim. Geldim tiramisu'yu yapmaya. Şimdi bu bir gece dinlenince daha güzel oluyor. O yüzden gece yapmaya karar verdim. Aynı gün o kadar güzel olmuyor. Şöyle tabanına biraz döküyorum muhallebiden. Sonra kedi dillerimi. Ben filtre kahve kullandım. İnşallah çok acı olmaz. Bir kere daha ben filtre kahveyle yapmıştım bunu. Çok güzel olmuştu o zaman. O yani o kadar acı acı olmamıştı. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Sanırım 2 kat olacak.
Filtre kahveyle yapınca o granül kahve gibi üzerinde kalmıyor. Mesela granül kahve şey oluyor, eriyor suda. Ama filtre kahve erimediği için bu kedi dillerinin üzerine yapışıyor. Yerken de eğer kahve seviyorsanız çok hoş bir tadı oluyor ve özellikle ben kahvenin yanına o zaman daha çok yakıştırıyorum bu tatlıyı. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim filtre kahveyle. Şimdi onun ilk sıcağı çıksın. Ben üzerine streçleyip buzdolabına koyacağım ve yarına kadar buzdolabında muhafaza edeceğim. Öyle daha lezzetli oluyor bir gün önceden yapınca. İnşallah yarın yapacağım hazırlıkları da sizlere çekmek istiyorum fırsat bulabilirsem. Ve videomu da burada sonlandırayım. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.